Kadın kadının kurdudur. Gerçekten öyle mi? Tabii ki hayır. Bu söylem neden söyleniyor? Ona bir bakalım. Kadınların diğer kadınlara iş hayatında veya sosyal hayatlarında çekememezlik, kıskançlık yaptığına dair bir kanı var. Peki sorum şu. Erkekler erkeklere yapmıyor mu? Tabii ki yapıyor. Aslında insan insanın kurdudur anlamına gelen Latince bir söylemin varyasyonudur. Bu orijinal ifade Romalı komedi yazarı tarafından bir eserinde kullanılmıştır. yirminci yüzyılın başlarında da kadın kadının kurdudur şekline evrilmiştir. Bu söylemin yanlış olduğunu savunan feminist çevrelerse kadın kadının yurdudur şekline çevirmiştir. Bu söylemin aslında tüm insanları kapsarken bir anda kadınlara dönmesi tabii ki tesadüf değil. İş dünyasına katılan, kendi sesini çıkarabilen kadınların güçlerini bastırmaya yönelik de bir ifadedir. Kadınların birleşemeyeceğini ve anlaşamayacağını empoze etmeye çalışır aslında. Birleşince çok güzeliz. O yüzden kadın kadının yurdudur.